Borsaya girmeyi düşünüyor ama nereden başlayacağınızı bir türlü kestiremiyor musunuz? İşte bu bölümde William Kerkhoven'ın özellikle yeni başlayanlar için yazdığı rehberin temel taşlarını en anlaşılır haliyle ele alacağız. Hemen baştan söyleyeyim. Amacımız size sihirli bir formül vermek değil. Yok öyle bir şey. Asıl hedefimiz kendi finansal geminizin kaptanı olmanız için gereken temel bilgileri ve özgüveni size kazandırmak. İşte yazarın bu sözü aslında her şeyin özeti. Ben de sokaktaki yatırımcıyım diyor. Yani ne demek istiyor? Bu işler öyle sadece Wall Street'in kurtlarına özel bir oyun değil. Herkes, evet herkes doğru bilgiyle bu oyuna dahil olabilir. İlk kural çok basit ama belki de en önemlisi. Oyunu bilmek. Yani sahaya çıkmadan önce kuralları öğrenmek zorundasınız. Gireceğiniz dünyanın dilini, jargonunu anlamanız şart. Şimdi hisse senedi deyince aklınıza ne geliyor? Ekranda yanıp sönen yeşil ve kırmızı rakamlar mı? İşte en büyük yanılgı bu. Bir hisse senedi aldığınızda aslında o şirketin küçük bir ortağı oluyorsunuz. Unutmayın, her bir borsa kodunun arkasında gerçek ürünler üreten, maaş ödeyen, geleceği olan canlı bir işletme var. Peki hacim ne demek? Kısaca bir günde kaç tane hissenin el değiştirdiği. Ama bu rakamdan çok daha fazlası. Hacim bize adeta piyasanın ruh halini fısıldar. Yüksek bir hacim görüyorsanız bilin ki o hisse senedi hakkında güçlü bir duygu var demektir. Bu ya büyük bir ilgi ve inançtır ya da tam tersi, büyük bir panik. Her işlemin iki tarafı vardır, değil mi? İşte burada da öyle. Bir tarafta sizin hissenizi satabileceğiniz alış fiyatı, diğer tarafta ise o hisseyi satın alabileceğiniz satış fiyatı var. Aradaki bu minik farka da makas diyoruz. Tıpkı döviz bürosundaki gibi bu makas sayesinde piyasa işlemeye devam ediyor. Gelelim çok dikkat edilmesi gereken bir kavrama. Kaldıraç. Nedir kaldıraç? Basitçe borç parayla yatırım yapmak. Bu araç kazançlarınızı da kaybılarınızı da roketleyebilir. Özellikle marjinli işlemlerde veya CFD gibi ürünlerde sıkça kullanılır. Ve evet, adı üstünde kaldıraç. Sizi çok yükseklere de çıkarabilir. Ama yazarın çok net bir uyarısı var. Eğer yeni başlıyorsanız kaldıraç iki ucu keskin bir kılıç gibidir. Ve bu kılıcın keskin tarafı genellikle tecrübesiz yatırımcıya döner. Çok tehlikeli olabilir, aman dikkat. Tamam, oyunun kurallarını, temel terimleri öğrendik. Harika ama şimdi işin en zor kısmına geliyoruz. Dışarıdaki piyasayı değil, içerideki en büyük değişkeni, yani bizzat kendimizi anlamaya. Sun Tzu'nun bu meşhur sözünü yazar doğrudan yatırım dünyasına uyarlıyor. Kendini ve düşmanını tanı diyor. İyi de kim bu düşman?
Aklınıza kimler geliyor? Dev bankalar mı? Saniyede binlerce işlem yapan o karmaşık algoritmalar mı? Yoksa piyasayı yönettiği söylenen o gizemli hedge fonları mı? Hayır, hiçbiri. En büyük rakibiniz, aynada gördüğünüz kişi. Yani kendinizsiniz. Asıl savaş piyasayla değil, piyasadaki dalgalanmalara verdiğimiz o ani, duygusal tepkilerle. Ve bu savaşta bizi yoldan çıkaran iki başkomutan var. Korku ve açgözlülük. Korku, hemen sat, her şey batıyor diye bağırır. Açgözlülükse, dur, daha da çıkacak, sakın satma diye fısıldar. Genellikle ikisi de bizi yanlışa sürükler. Peki bu iki canavarı nasıl ehlileştireceğiz? Yazar bunun için çok pratik, 3 adımlı bir yöntem öneriyor. İlk adım, bu duyguların varlığını kabul etmek. Yani evet, şu an korkuyorum veya şu an açgözlülük yapıyorum diyebilmek. İkincisi, bir duygu günlüğü tutmak. Bir hisseyi alırken veya satarken ne hissettiğinizi not alın. Bu, kendi kalıplarınızı görmenizi sağlar. Ve son olarak, belki de en önemlisi, daha tek bir kuruş bile yatırmadan önce ne kadar kaybetmeyi göze aldığınızı net bir şekilde belirlemek. Harika. Oyunu biliyoruz, kendimizi tanımaya başladık. Artık bu ikisini birleştirip bize özel, yani kendi kişiliğimize ve risk iştahımıza uygun bir strateji bulma zamanı. Piyasada herkesin yoğurt yiyişi farklıdır. Sayısız strateji var ama temelde birkaç ana yaklaşımdan bahsedebiliriz. Mesela adrenalin ve hız seviyorsanız gün içinde alıp satmaya dayalı günlük alım-satım tam size göre olabilir. Eğer daha sabırlı bir yapınız varsa ve yavaş ve istikrarlı bir büyümeyi hedefliyorsanız, her ay düzenli olarak aynı miktarda yatırım yaptığınız dolar maliyeti ortalaması harika bir seçenek. Ya da belki de akıntıya karşı kürek çekmek yerine rüzgarı arkama alırım diyenlerdenseniz, o zaman da piyasanın genel yönüne göre hareket eden trend takibi stratejisi ilginizi çekebilir. Peki bu stratejiler neye dayanıyor? İşte burada iki büyük ekol karşımıza çıkıyor. Bir yanda temel analiz. Bu analiz şirketin bilançosuna, karına, yönetimine, yani adeta röntgenini çekerek bu şirket sağlam mı, yatırım yapılır mı diye sorar. Diğer yanda ise teknik analiz var. O da geçmiş fiyat hareketlerine, grafiklere bakarak bu hissenin fiyatı kısa vadede nereye gider sorusunun cevabını arar. Peki yazar hangisini seçiyor? İşte işin güzel tarafı bu. İkisini de. Yazar bu iki ekolü düşman olarak değil, birbiriyle evli bir çift gibi görüyor. Temel analizde hangi sağlam şirkete yatırım yapacağını buluyor, teknik analizde de o şirketin hissesinin ne zaman alıp ne zaman satacağına karar veriyor. İki dünyanın da en iyi yanlarını birleştiriyor yani.
Şimdi tüm bu öğrendiklerimizi bir araya getirelim. Yatırım yolculuğunuza başlarken size rehberlik edecek o sağlam çerçeveyi oluşturalım.
Evet, işte o üç sarsılmaz kural. Birincisi oyunu bilin. Yani paranızı riske atmadan önce ödevinize iyi çalışın. İkincisi zihninize hakim olun. Unutmayın, en büyük düşmanınız kendi duygularınız. Ve üçüncüsü, kendinize bir strateji belirleyin. Yazarın tavsiyesi gibi hem temel hem de teknik analizi birleştiren tutarlı bir sistem kurun. Gördüğünüz gibi başarılı yatırım sihirli bir formül değil. Tamamen bilgi ve disipline dayalı bir sistem işi. Başarının anahtarı aslında bilgi, öz farkındalık ve disiplinden oluşan bu sistemin ta kendisi. Tıpkı bir çiftçi gibi düşünün. Önce tarlayı sürmeniz, sonra tohumu ekmeniz ve en önemlisi hasat için sabırla beklemeniz gerekir. Anında zenginlik vaat eden yollara sapmadan sabırla kendi sisteminizi işletmektir. Evet, artık temel kuralları biliyorsunuz. Peki sizin ilk hamleniz ne olacak? Sakın yanlış anlamayın. Buradaki amaç hemen yarın bir hisse alın demek değil. Asıl amaç bugünden itibaren o bilgi temelini atmaya, kendi duygularınızı tanımaya ve size en uygun stratejiyi düşünmeye başlamanız. Yolculuk şimdi başlıyor.